Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugünkü tarifim tepside kumpir yapacağız. Ben öncesinde patatesi haşladım. Bir beş tane orta boy patates, bir ortalama sekiz kişiye kadar, yedi sekiz kişiye kadar yeterli geliyor bu kumpir. Hemen patatesleri haşladıktan sonra sıcağıyla derince bir kabın içine alıyorum. Bu aşamada hemen sıcakken ezmeye özen gösterin lütfen. Patates eziciyle iyice ezip püre haline getiriyorum. Kumpir e, şu zamanda özellikle çocuklar evdeyken bence kesinlikle denemelisiniz. Çocuklara e, kumpiri çok seviyorlar. Bence kumpirin tadında gayet yakın bir lezzet oluyor. Hem böyle yanına e, güzel bir etli çorba yapıp kumpirle akşam yemeğini bile çıkarabilirsiniz arkadaşlar. İyice ezdim artık. Şimdi içerisine bir tutam şöyle gösterebilirim. Kaşar. Rendeledim kaşarı. Biraz tuz, haşlarken tuz ilave etmemiştim. Bir yemek kaşığı da tereyağı. Şimdi tereyağı eriyene kadar iyice birbirine karıştırıp içerisinde tereyağını eritiyorum. Ee, bu esnada soğuk yaparsanız tereyağınız da erimez, patatesiniz de ezilmeyecektir arkadaşlar. Buna dikkat edin lütfen. Patatesi karıştırdım. O şimdi kenarda beklesin. Bir yemek kaşığı kadar sadece, çok fazla değil. Sıvı yağını uygun bir e, borcamın içerisine döküyorum. Ben böyle dikdörtgen bir borcam kullandım. Bunun bir büyüğü genelde birçok kişinin evinde var. Onunla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya da küçük karede de yapabilirsiniz. Tamamdır. Hazırladığım patates püresini eşit bir şekilde tabanına, e, borcamın tabanına yayıyorum. Öncelikle böyle kaşıkla e, dağıtırsanız yayması daha kolay olacaktır. Direkt bir tarafa toplarsanız patates püresini dağıtması daha zor olacak. Bir kaşığın arkasıyla hafif şöyle yayıyorum. Dümdüz hale getireceğim.
Patatesi borcama düzledim arkadaşlar. Tamamen her yerini eşit bir şekilde. Diğer malzemelerimi de yanıma getirdim. Şimdi üzerine dökerken sizlere de ne kadar ilave ettiğimi söyleyeceğim. Şöyle yarım kiloluk garnitür kullanacağım ben. Arzu ederseniz evinizde kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Bezelyeyi ayrı, havucu ve patatesi haşlayabilirsiniz. Ama bu daha kolay oluyor. Hepsini üzerine dağıtıyorum. Ben kenarda birazcık e, yağ bir on tane kadar sosisi e, biraz kavurdum pişmesi için. Çünkü fırına gireceği için belki pişmeyebilir. Şimdi üzerine dökeyim. Ondan sonra dağıtacağım. Tek her tarafa dağıtıyorum. Kumpirinizin üzerine koyacağınız e, sebzeler tamamen size kalmış arkadaşlar. E, istediklerinizi çıkartıp istediklerinizi ekleyebilirsiniz. Mesela sosis sevmeyenler eklemeyebilir. E, ama garnitürle e, kaşarın kesinlikle olmasını öneriyorum. Sosisten sonra ufak ufak doğradım küçüklerinden turşu. Şimdi e, biraz yeşil zeytinle siyah zeytini temizledim. Böyle yuvarlak yuvarlak doğradım. Üzerine şöyle atıyorum. Siyah zeytini e, biraz zor olduğu için biraz az. Sizler arzu ettiğiniz gibi çoğaltabilirsiniz. Şimdi en son olarak artık üzerine mısırını döküyorum. Benim kullandığım malzemeler bu kadar arkadaşlar. Daha önce de söylediğim gibi istediğinizi ekleyip çıkartabilirsiniz. Mısırları da ilave ettikten sonra en son üzerine arzu ettiğiniz kadar kaşar peyniri ilave edebilirsiniz. Ee, birazcık ben bolca ilave edeceğim. Şimdi fırınımı e, önceden ısıtılmış iki yüz dereceye getirdim arkadaşlar. iki yüz derecede sadece bir on dakika kadar, lütfen çok fazla değil, öyle kaşarlar eriyip üzeri yanmayacak. Sadece eridiğini gördüğünüz anda hemen çıkartın lütfen. Çok fazla tutmayın. Ee, bildiğimiz böyle fırın yemekleri gibi kaşarlar üzerinde yan, yanıp ya da kızarmayacak. Şimdi fırına götürüp dikkatlice pişiriyorum. Fırından çıkardım arkadaşlar. Bu şekilde oldu mu yeterli. Tutup üzerini sakın kızartmayın. Gördüğünüz gibi kaşarlar komple eridi. Üzerine ketçap ve mayonezle süsleyeceğim. Şöyle.
Biraz da mayonez dökeceğim. Bu tamamen arzu ettiğiniz gibi. Ben biraz daha görüntüsü hoş olması için arkadaşlar. Çok fazla değil. Bıçakla kesmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir spatulayla kenarlarından alıp servis tabağını alıp burada videomu bitiriyorum. Muhakkak sizlerin de denemesi gereken tariflerden bir tanesi diyebilirim. Görüntüsü, lezzeti harika bir şey oluyor. Şu güzelliğe bakar mısınız görüntünün arkadaşlar? Gerçekten çok güzel. Patatesinizi haşladıktan sonra sadece on dakikada hazırlayabilirsiniz. Umarım sizler denedikten sonra çok daha güzel sonuçlar alırsınız. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.